Oyun hamurları ve bir sürü malzeme aldım sana.
Tamam.
Şimdi oynuyoruz. Mavi, kırmızı, sarı, beyaz. Çıkartalım hemen. Çıkardık. Hazır. Şimdi başlayabilirsin. Hangisini alacaksın?
Ben bu maviyi aldım.
Hadi yap bakalım, ne yapacaksın? Aferin anneciğim, ne kadar güzel açmışsın. Şimdi de kes bakalım. Bu hangi bıçağı kullanacaksın?
Şu mavi
Hadi kullan bakalım mavi bıçağı. Aa, ne güzel şekiller yaptın. Ver bak bana şimdi. İyice bastırıyoruz. Ayırıyoruz. Bak. Çok güzel oldu.
pasta.
<laughs> Pasta gibi oldu. Yine yapalım. Hop, bir parça böyle.
Bir daha şu olsa öyle.
Evet, bak yine yaptım. Bir sürü oldu. Buraya ne yazdık?
Rüzgar asfalt doğru.
<laughs> Arkadaşlar hamurdan rüzgar yazdık. Çok...
Ama şimdi olmadı.
Ver bana, ben göstereyim sana. Bak hop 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 hop.
Hadi yaptım.
Böyle rulolar yapabiliriz.
Wow, hamur mu?
Bak. Evet.
Ben de öyle yapayım mı?
Yap. O ne?
Bak gül al sana.
Gül mü yaptın bana?
Evet.
Rüzgar Asaf gül yapmış. Çok güzel olmuş.
Şimdi bunu ne yapacağım biliyor musun?
Ne yap Asaf? Bu kırmızıyla ne yapacağız biliyor musun? Bayrak yapacağız. Hadi başlayalım. Ne yaptık anneciğim?
Bağırıyorum.
Bayrak.
Ne mutlu Türk'üm.
Aferin sana oğlum. Bay bay Rüzgar Asaf.
Bay bay.
Bakkalcı amca, bakkalcı teyze merhaba. Ben ben bir tane havuç almak istiyorum ama param yok.
Merhaba.
Bana havuç verir misiniz?
Havuç mu?
Evet ama benim param yok.
Alın bakalım.
Bana para mı veriyorsunuz? Teşekkür ederim. Bu havuç benim olabilir mi?
Yok.
Lütfen bunu bana verir misiniz?
Tamam. Bunu alalım.
Param, param yoksa alamaz mıyım? Lütfen bana verin. Ne olur, karnım çok aç. Şu üzümü alayım bari. Şu üzümü alayım. Aa, ne yaptın bakkalcı teyze? Her yer mahvoldu.
Evet, demiştim.
Sebzeler yerlere döküldü.
Para yoktu diye anlamazsın.
Param yok diye alamaz mıyım? Siz ne kadar kötü bakkalcısınız.
Evet, git buradan.
Oo, mikrofona gidin diye bağırdınız resmen. Ben çok üzüldüm ama.
Artık polise.
Ben gidiyorum, polis çağıracağım.
Bak çağırın.
Rüzgar'ın evini gördün mü? Kocaman. Ne güzelmiş anneciğim evin.